Arkadaşlar, bugün yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün yanımda hiç kimse yok ama ben bunlarla takım olacağım. Umarım izlerler beni. <laughs> Orada da hiç kullanmayacağım. Şimdi dokunamıyorum, dokunamıyorum. Kusura bakmayın ama işte Samsung tableti anlayın. Ben şimdi hiçbir yere dokunamıyorum. Heh. Sonunda. Çok laglı bir tablet bu. Kendi kendine oynuyor. Ben oynamıyorum hiç. <laughs> Evet, başlıyor. Taktiğim var benim burada. <laughs> Ya. Neyse, o bu taktiği şimdi kullanmadım. Açmışken ben de açayım. Ay aman lütfen. Burada ne takım hiçbir şey anlamadan gideceğim. Çok lag, lag var, kusura bakmayın, benim tabletim çok laglı. Hiç güzel bir tablet değil, tavsiye etmem. Ha, Türk öldü. Bir tane Türk'ümüz öldü. Bizden bir kişi geliyor mu? Ses var. <laughs> Sesi görmeden gitmişim. Ya. İşte. Dönemiyorum ben. Böyle bir sıkıntılı tablet bu. Yiyeceğimiz sıkıntı. Şimdiden kötü gidiyoruz. Oo, Zanaga öldürmüş. Ama ben de şuradaki adaya gitsem. Aslında direkt karşıya gitsem daha iyi olacak. Ha. İyi, daha iki dakika olmuş. Tamam. Tamam. Evet, doğru söylüyorum, ben videodayım. <laughs> Evet. Hop, bulaşıktan da atlasam. Ah, canım gitti. Ya bir şey yapamıyorum. Tıklayamıyorum. İşte bu tablet almayın ha. Sonunda düzeldi.
Hı hı. Şimdi gitti. Hı. Chest daha. Oo, gözlük çıktı iyi. Duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Kusura bakmayın, çok bağırmıyorum. Annem babam rahatsız oluyor. <clears throat> Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, basketbol topunu Kaan aldı. Attı attı. Atamadı çünkü lag girdi. Tableti çok laglı bir tablet, hiç tavsiye etmez. Sakın Samsung S üç almayın. Çok laglı. Beni gördüğünüz gibi bir havaya bir sağa sola götürüyor. Kendisi oynuyor. Hocam bu ta tableti hiç tavsiye etmem. Ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Chest'teki eşyaları alamıyorum. Onun için hiç tavsiye etmiyorum. Ha, almadıysanız da iyi olmuş. Çünkü böyle oluyor. Yere atıp kırasım geliyor ya. Ya. Tamam, buna kusura bakmayın. Tabletim çok kötü. Sakın almayın bu tabletten. Yani alırsanız size de aynı sorun çıkar. Lütfen bunda benim suçum yok. Benim suçum var. Maalesef onunla görüşemiyorum. Ses var. O bayağı ballı yere gelmişim ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam var. Şuradan bastı adam vardı sanırım. Arkadaşlar bir de beni kaçırdığım şeyler olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü ben oynuyorum. Siz izlersiniz. Onu siz daha dikkatli bakabilirsiniz. Ama benim dikkatimi oyuna vermem lazım. Onun için bazı şeyleri göremezsem kusura bakmayın. Mesela bu benim sorunum değildi. Tablet kendisi oynadı. Yere attı beni tablet. Ben de sorun niye.
Tavuk yiyeyim. Tavuk. Tavukla az götürüyor ve çok harcamak istemiyorum ben. Tutumlu bileyim. Gerçekten daha Hunger Games'te tutumluluk çok önemli. Aa. Ya. Hoppala. Onu nasıl alacağız? Şaka yapmışlar bence. Düşünsene onunla birden açan ikisi bir içinden bir sürü diamond çıkıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi yeni arkadaşlar var. Hadi sürelim one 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 one. Ve şimdi bir saniyenizi ayrılıp bu videoya da on beş like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Evet. Chest. Hadi bu chest de sizin için uğurlu olsun açtık. Laga takıldı. Laga takıldı. Bu dokunmatik değil. Dokunmatikler hareket eder ama bu hareket etmez. Çünkü bu dokunmatik değil. Tamam. Hı hı. Chest var. Abi ne ballı yere gelmişim ama. Belki bu serverde bu adaya geleceğim. Çok ballı bir ada. Aman adam vardı orada. Abi dur. Dur. Aşağı inmiyor. Evet. Benim yiyecek olarak sıkıntımız yok ama zırh olarak sıkıntılıyız. Masal tutumlayamayacağım canımın. Demir, demir kılıcı nasıl yapmış? Tamam. Oyun bir keselim keselim. Bu oyun kılıcı mı yok? Ay laga girmiş adam. Ama hareket etmiyor. Ya tablet, senin tablet, seni döveceğim. Yemeyeceğim ben yedi. Evet cici. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bye bye.